Evet arkadaşlar, başlayabiliriz dersimize. Zannediyorum şu anda yayındayız, değil mi? Evet, şimdi bugün e, polinomlardan bahsedeceğiz. E, polinomlarla ilgili soru çözeceğiz. Çok kısa hatırlatmalar yapalım mı polinomlarla ilgili? Yorumlarınızı e, alabilirim. E, soru olan, sorusu olan olursa onlar da e, yorum olarak yazabilirler. Merhaba Ceylan. Evet, o zaman başlıyoruz derse arkadaşlar. Kısa hatırlatma yapalım mı polinomlarla ilgili? Peki, tamam. O zaman çok kısa bir hatırlatma yapıyoruz. Ee, Px polinomu e, şöyle yazabiliriz. Pardon, Hatice. Ee, ben direkt ismi görünce Ceylan dedim. Başlayalım. Tamam, Px polinomunu şöyle tanımlayabiliriz. Ee, A x üzeri n artı b x üzeri n eksi bir artı nokta nokta nokta. Ee, selam. Ee, nasıl hitap edeceğim bilmiyorum. Komandan mı diyeceğim, Guevara mı diyeceğim? Evet, e, sabit bir sayıya kadar gidiyor. Buna da z diyelim mesela. Burada e, n'lerin e, sıfırdan büyük eşit e, tam sayı olması gerekiyor. Onun dışında bir şartımız yok aslında. Evet, polinom olma şartı bu. Şimdi e, polinomlarla ilgili bilmemiz gereken e, örnek verelim önce isterseniz. Mesela ne polinom olabilir ne polinom olamaz. Ee, örnek olarak e, üç x kare artı altı x eksi bir. Mesela bir polinom mudur? Evet, polinomdur. E, peki qx eşittir e, kök üç x polinom mudur? Şimdi burada kök üç kafanızı kurcalayabilir ama bu bir katsayı. Biz ne istiyoruz? X'lerin kuvvetlerinin e, sıfırdan büyük eşit, yani negatif olmayan tam sayı olmasını istiyoruz. Burada da x üzeri bir olduğu için bu da polinom olma şartını sağlıyor. Peki polinom olmayan bir şey yazmaya çalışalım. Mesela rx'e diyelim ki bir bölü x artı bir. Neden bu polinom değildir?
Bu bir polinom değildir. Çünkü e, x'in kuvvetine dikkat ettiğinizde e, bir bölü x ne olarak yazılabilir arkadaşlar? E, bir bölü x'i biz x üzeri eksi bir olarak yazabiliriz değil mi? Evet. Eksi bir de e, sıfırdan büyük eşit olmadığından polinom olma şartını sağlamaz diyoruz. Bunu böyle geçtim. Şimdi polinomlarda en çok sorulan şeylerden bir tanesi nedir? Kalan bulmadır. O yüzden e, onunla e, ilgili olarak birkaç şey söyleyelim. E, bir px polinomu e, herhangi bir polinoma bölünsün. Mesela öncelikle e, küçük e, mesela x eksi a gibi bir şeyle başlayalım. Diyelim ki px x eksi a'ya bölündü. E, buradan güzel e, Hatice x üzeri eksi bir e, olacağı için polinom olmayacaktır. E, Px'in e, x eksi a'ya bölümünde tabii ki bir bölüm olacaktır. Bölüme de mesela ne diyelim? E, Qx diyelim. Bx de diyebiliriz. Fark etmez. Burada istediğiniz harfi kullanabilirsiniz. Artı bir kalan olacaktır. Peki bu kalan nasıl bir kalan olacaktır? Sizce? Kalpler için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bol bol kalp geliyor. E, Px'in x eksi a'ya bölümünde bölüm Qx olacak. Bir de kalan olacaktır. Burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Mesela bir sayıyı e, diyelim ki ona böldünüz. Kalan en fazla kaç olur? E, dokuz olur değil mi? E, burada da e, derece olarak bakacağız. Yani x'in kuvveti olarak bakacağız. X burada birinci derece olduğu için bölen e, kalanımız en fazla sabit bir sayı olabilir. Ona k diyelim o zaman. Evet. E, Rusça okuyamadığım için en azından Rusça olduğunu bildim ama o yazının. Evet. Ne oldu, ne yazdığını anlamıyorum. E, evet. Şimdi e, burada kalanı bulmak istiyoruz biz. K'yı yalnız bırakmak. O zaman buradaki amacımız şu olmalı arkadaşlar. E, sıfıra eşitlemek burayı. Peki burayı nasıl sıfır yaparız? Qx'in ne olduğunu bilmiyoruz. E, burayı sıfır yapmanın tek yolu x eksi a'yı sıfıra eşitlemektir. O zaman genel mantığımız polinomlarda şu arkadaşlar. Böleni sıfıra eşitliyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Mesela x eksi a burada bölendir. E, x eksi a'yı sıfıra eşitliyoruz. Buradan x eşittir a çıkıyor. O zaman x yerine her yerde a yazarsak ne olur? E, sol tarafta P A olur. Burası gider ve bize k sayısı kalır arkadaşlar. İntegral sormayın şu anda. İsterseniz bana tweet atın. Ben sonra o sorulara bakayım, olur mu? Evet. Şimdi polinomlar üzerine konuşalım. Ee, kolay da çözeceğiz, soru da çözeceğiz Fatih. Ee, ikisi de olacak. Ee, önce basit başlayacağız. Evet. Demek ki arkadaşlar bir Px polinomun x eksi a'ya bölümünden kalan neymiş? P A'ymış. Yani x yerine a yazarak e, bulunabiliyormuş. E, oldukça kolay bir şey. Mesela bir örnek verelim buna. Px e, polinomu x küp artı dört x artı bir türeve de geleceğiz, merak etme. E, artı iki olsun. Bu polinomun x eksi üç ile bölümünden kalanı bulmaya çalışalım. Evet.
nedir? Şimdi mantığımız neydi arkadaşlar? X eksi a'yı sıfıra eşitlemek. Böleni sıfıra eşitliyoruz. Kalpler için teşekkürler. X eksi üçü, x eksi üçü sıfıra eşitliyorum. Herhalde sesimde biraz heyecan var. Ee, x eksi üç sıfır olursa ne olur arkadaşlar? X üç olur. Demek ki x yerine üç yazacağız polinomda. Yani P üçü bulacağız. P üçü bulmak için de ne yapacağız? yirmi yedi artı dört kere üç on iki artı iki. Buradan da cevap kırk, kırk bir çıkacak arkadaşlar. Evet, birinci sayfamız bu olsun. Sesinde yılların yorgunluğu var. Bay yeter. Peki oldu. Haklısın. Yaşlandık tabii, o yüzden yılların yorgunluğu vardır. Evet. Güzel yorumlar. Ee, şimdi P X ile alakalı e, görüntü gidip geliyor diyor. Acaba e, kağıdı hareket ettirmekten kaynaklanan bir sorun mu? Bazen odaklanma problemi yaşayabiliyor kamera. Ee, evet. Bugün polinomlar işleyeceğiz Fatih. Polinomlardan soru çözeceğiz. Evet. Görüntü iyiymiş. Hadi bakalım devam edelim. Daha sonra bunu izleyebiliyor olmanız lazım. Twitter'dan da. E, adımı soruyor arkadaşlar. Adım Erdem. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Ee, ne dedik? Polinomlarla ilgili birkaç şey söyleyelim. Mesela P X polinomunda en çok sorulan şeylerden bir tanesi de arkadaşlar e, katsayılar toplamıdır. Bu önemli bir bilgi. Katsayılar toplamı. Bir polinomun katsayılar toplamını bulmak istiyorsak arkadaşlar x yerine bir yazarız. O zaman katsayılar toplamını bulmuyorsak, bulmak istiyorsak x eşittir bir yazmalıyız. Peki e, neden P bir demedim peki? Çünkü arkadaşlar bakın P bir diye ezberlerseniz her zaman karşınıza P X çıkmayacak. P X'in katsayılar toplamı ne diye sorulursa o zaman evet x yerine bir yazınca ne olur? P bir olur. Peki P üç x artı birin katsayılar toplamı nedir arkadaşlar? X yerine bir yazarsak cevaplarınızı yorum olarak alabilirim. Bilmiyorum kaç kişi uygulamayı kullanıyor. Uygulamada değilseniz arkadaşlar e, yorum yazamıyorsunuz. Kalp de atamıyorsunuz. Bildiğim kadarıyla. E, o yüzden uygulamayı indirmeniz ve kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, cevaplar geliyor P dört şeklinde. Teşekkür ediyorum. E, X yerine bir yazıyoruz arkadaşlar. bir yazınca ne oluyor? P dört oluyor. Polinom ne, ne olursa olsun bizi hiç ilgilendirmez. Cevap dört değil bu arada. Ona dikkat edelim. Cevap P dört. Peki P X ne? Şimdi o zaman bir soru verelim. Evet. P X polinomumuz x küp artı altı x olsun. P x eksi ikinin katsayılar toplamını bulalım. Evet. P x eksi ikinin katsayılar toplamı isteniyor. Direkt daldık. P x'i sormadık. E, ne yapacağız peki arkadaşlar burada? E, x yerine bir yazacağız. Yazalım hadi o zaman. X yerine bir yazarsak ne olur polinomda? P eksi bir gelir. Hmm. E o zaman bizim P eksi bir bulmamız için P x'e gidiyoruz arkadaşlar. Başvuruyoruz. Ne diyoruz? Ya ben nasıl bulacağım P eksi, e, P eksi biri? X yerine eksi bir yazacağım. O zaman eksi birin küpü artı altı çarpı eksi bir diyorum. Bunu sadeleştirmem lazım. Eksi birin küpü eksi birdir. altı kere eksi bir eksi birdir. Eksi altıdır pardon. Ee, eksi bir eksi altı da nedir arkadaşlar? yedi midir? beş midir?
Eksi yedidir. Evet. Cevabımız eksi yedi olmuş oluyor. Peki. Şimdi e, katsayılar toplamı bu şekilde. Sonuç eksi iki mi diye, sonuç iki mi diye soruyor Edis. Edis sonuç eksi yedi. Cevap eksi yedi. Cevabı da bu arada aslında çerçeve için alırsak herhalde daha iyi olur. Evet, şu anda yirmi kişi falan olduk. Sayı hiç önemli değil arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, belki bazılarınıza kolay gelebilir. Eğer polinomları gerçekten biliyorsanız e, bu dersi çok da izlemenize gerek yok. Ağır konulara da geleceğiz. Bir daha hocam demiş. Nasıl okuyacağım bilmiyorum. Jackson mi demem lazım? Evet. Ee, bir kez daha anlatalım arkadaşlar. Px polinomu x küp artı altı x olarak verilmiş. Px eksi ikinin katsayılar toplamı isteniyor. Kuralımız gereği katsayılar toplamını bulurken x yerine bir yazıyoruz. Yazdık. bir eksi ikiden eksi bir geldi. Yani bizden istenen p eksi bir. Şimdi p eksi biri bulabilmek için de px polinomuna gidiyorum. X yerine eksi bir yazıyorum. Ve şekil bir A'da görüldüğü gibi arkadaşlar p eksi biri eksi yedi olarak buluyoruz ve ben bunu geçiyorum. Evet, buraya bir çizgi çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bir de sabit terimden bahsedelim. Bu da çok çıkar polinomlarda. Biraz sonra göreceksiniz örneklerde. Sabit terimi bulmak için de ne yapıyoruz arkadaşlar? X yerine sıfır yazıyoruz. Polinomumuz ne olursa olsun. Peki bunun sebebi ne? Bir tane örnek verelim. Px polinomu böyle biraz çaplı bir polinom olsun. X üzeri on iki artı altı, x üzeri sekiz artı on beş olsun mesela. X yerine sıfır yazarsak ne olur arkadaşlar? P sıfırı buluruz. Peki P sıfır neyi verir? Buradan sıfır gelir, buradan sıfır gelir. Ve karşımıza on beş çıkar. İşte bu size neyi verir arkadaşlar? Px'in sabit terimini verir. Demek ki x yerine sıfır yazmamız gerekiyormuş. Şimdi hemen bir tane soruyla başlayalım. Bu soru çıkmış sorulardan arkadaşlar. Şöyle bir polinom verilmiş. Görebiliyor muyuz soruyu rahat? Herhalde görülüyor. Çok yorum alamıyorum. Herhalde çoğunuz e, uygulamadan değil de e, direkt Twitter'dan girdiğiniz için herhalde yorum yazamıyorsunuz. Problem yok. Uygulamayı indirirseniz Periscope uygulamasını e, oradan e, zannedersem e, yorum yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi bu soruyla devam edelim arkadaşlar. Qx eksi iki polinomumuz. X yerine sıfır mı koyacağız diye sormuş Ahmet. Ee, güzel Hatice, teşekkürler. Ee, evet, neyi soruyor bize? Qx'in sabit terimi <laughs> Antalya'da mısın diye soruyor. Ülkücü Aslan, değilim. Ee, Qx'in sabit terimini vermiş arkadaşlar. Şimdi isterseniz onunla başlayalım. Q'yu falan boş verin şimdi. Qx eksi ikiymiş falanmış filanmış. Atın onları bir kenara. Biz verilenleri kullanalım. Qx'in sabit terimi yediymiş. Ne demek bu arkadaşlar?
Bu, de, bu şu demek. Ee, Q, x yerine sıfır yazarsak sabit terimi bulmuyor muyduk? E, bu da Q x'in sabit teriminden bahsediyor. O zaman e, saati ne kadar diyor? Arkadaşlar bu ders ücretli değil. E, ücretsiz olarak katılabiliyorsunuz Twitter'dan veya Periscope'tan. Evet. E, peki bir gün olur belki Ülkücü Aslan. E, Q x'in sabit terimi yedi demiş. O yüzden arkadaşlar x'e yerine sıfır yazıyorum. Q'da. Q sıfır yediymiş. Bunu anladık mı? Q sıfır yediye eşit. Peki bize neyi soruyor arkadaşlar? Q x'in katsayılar toplamını soruyor. Hmm. Q x'in katsayılar toplamını bulmak için ne yapmalıydık? X yerine bir yazmalıydık. O zaman Q bir isteniyor bizden. Bakın önce neyi verdiğini ve e, mat bir şu an anlatmıyoruz arkadaşlar e, ama e, değerlendirebiliriz. E, ben polinomlardan başlayıp ileriye doğru gideyim dedim. Çünkü amacım türevi, integrali, limiti, bu ağır konuları, trigonometriyi falan bitirmek. E, bunları bitirirsek iyi olur diye düşünüyorum. Evet. C şıkkı demiş bir arkadaşımız. Evet, çok hızlı gidenler var Fatih. E, tebrik ediyorum. Cevabı bilmiyorum ama doğru olduğunu düşünüyorum. E, evet. Şimdi Q sıfır vermiş arkadaşlar. Şimdi Q'ya dönebiliriz artık. Q x eksi iki verilmiş. Efendim bu arada birisi hocam demiş. Direkt limit türev integral yapsak demiş. Şimdi bunlarla bir başladık arkadaşlar. Belki hızlı geçeriz. E, yorumlarınızı aslında şöyle bu e, Twitter'da tweet olarak görüyorsunuz bu videoyu. Onun altına isterseniz yorum olarak atın. Hocam şunu yapsak, bunu yapsak, şu konuyu işlesek daha iyi olur. E, bu konuya baksak daha iyi olur şeklinde. Eğer sizden e, bir geri bildirim gelirse, yani feedback gelirse iyi olur. Peki görüşürüz Hatice. Sen de kendine iyi bak. Evet. D G S öğrencilerimiz de var. Peki arkadaşlar teşekkür ediyorum. Şimdi e, soruya dönüyoruz. Biraz dikkati ben herhalde çok dağıttım ama bu ilk sefer olduğu için belki e, bunlara e, dikkat etmemiz lazım. E, Q sıfırı vermiş arkadaşlar. Q'ya bakıyorsunuz. Ne var? Elimizde Q X var mı? Yok. Q sıfır var. E, Q X eksi iki var. Pardon, özür dilerim. Peki Q X eksi ikiden Q sıfırı ben nasıl bulurum? X yerine ne yazmam lazım arkadaşlar? iki yazmam lazım. Q sıfırı bulabilmem için. Çünkü iki eksi iki sıfır. O zaman öyle yapıyorum arkadaşlar. X yerine ben iki yazıyorum. X yerine iki yazdığımda sol tarafta, sağ tarafta da iki yazıyorum arkadaşlar. Buradan ikinin küpü eksi beş tane iki artı a geliyor. Ve ben biliyorum ki Q sıfır yediye eşit. Buradan güzel bir eşitlik olması lazım. Evet. ikinin küpü nedir arkadaşlar? sekizdir. beş kere iki ondur. Artı a eşittir yedi. sekiz eksi ondan eksi iki gelir. Bunu ben böyle a eksi iki gibi düşünebilir miyim? Düşünebilirim. Buradan arkadaşlar a eşittir dokuz buluyorum. Şimdi bu ne işime yaradı? A'yı bulmama yaradı. Peki o zaman ben e, Q'ya geri dönüp Q x eksi ikide a gördüğüm yere dokuz yazabilir miyim? Yazabilirim. Yazalım hadi o zaman. X küp eksi beş x artı dokuz. Evet arkadaşlar. Şimdi bizden ne istiyordu? Q biri istiyordu. Bakın ne istediğini yazdık ya, bu çok işimize yarıyor aslında. E, Q biri bulmak istiyorum. Buraya geliyorum tekrar. Arkadaşlar Q biri bulmak için x yerine ne yazmam lazım?
Q biri bulmak için x yerine ne yazmam lazım? X yerine üç yazmam lazım. Çünkü üç eksi iki nedir arkadaşlar? birdir. O zaman x yerine her iki tarafta da ne yazıyorum? üç yazıyorum. üçün küpü eksi beş çarpı üç. Unutmayalım, x yerine üç yazdık. Artı dokuz. üçün küpü nedir arkadaşlar? yirmi yedi. beş kere üç on beş artı dokuz. Evet, yirmi yedi eksi on beş on iki. dokuz daha yirmi bir olur diyoruz. Bu sorunun da cevabı yirmi bir olarak çıkıyor arkadaşlar. Evet. Bu soruyu da geçiyoruz. Cevap C. Evet. Diğer bir soruya bakalım. Bir polinomun x eksi ikinin karesiyle bölümünden üç x artı sekiz olduğuna göre, evet. Şuraya bir çizgimizi çektik. Biraz yukarıya doğru şunu hareket ettirelim. Evet. Yerimiz açılsın. Şimdi bize bir şey verilmiş arkadaşlar. Bu verileni yazmamız lazım. Nasıl yazmamız lazım? Şöyle direkt yazabiliriz bakın. Ee, Px polinomu. Px dememiş ama ben dedim. X eksi ikinin karesiyle bölümünden kalan x eksi ikinin karesiyle bölünüyor. Bölümü qx olsun. Beni ilgilendirmez. Artı kalan neymiş? üç x artı sekizmiş. Bize px'in x eksi iki ile bölümünden kalanı soruyor. O zaman ne yapıyorum? X eksi ikiyi sıfıra eşliyorum arkadaşlar. Ve x yerine iki yazıyorum. Bana lazım olan p ikidir. Süper. X yerine iki yazdığımda arkadaşlar ne oluyor? P iki. Oo, burası süper oldu bak. Temiz. X yerine iki yazdığımda burası sıfır oluyor. Zaten amaç buydu. Bu gidiyor. Burada da x yerine iki yazdığımda üç kere iki altı, altı sekiz daha on dört olur diyoruz. Cevabımız on dört. Evet. Bunun da cevabı on dört. Bunu biraz daha hızlı geçtim. Çünkü artık polinomları daha iyi anlıyoruz diye. Evet. Şimdi biraz daha farklı tipte bir soruya bakalım arkadaşlar. Bunlar genelde çıkmış sorular. Onu da söylemiş olayım size. Q X nereden çıktı diye mi sordu birisi? E, Q X'i biz uydurduk arkadaşlar. Böleni biliyoruz, bölümü bilmiyoruz ama bölümün ne olduğu çok da önemli değil. Şu ifadeye dikkat ederseniz şurada bakın Q X'in ne olduğunun hiçbir önemi yok. İsterseniz siz ona Z X deyin, isterseniz zıt Erenköy deyin. Hiç önemli değil ne dediğiniz. Evet. Geçiyorum bir sonraki soruya. Px bir polinom olarak verilmiş ve bize böyle bir eşitlik verilmiş arkadaşlar. Peki ne yapacağız burada? P ikiyi soruyor. E o zaman x yerine iki yazsak. Hmm. X yerine iki yazsam her iki taraf sıfır olur. P ikiyi bulur muyuz? Bulamayız çünkü e, ne olur arkadaşlar x yerine iki yazarsam? X yerine iki yazarsam bu taraf sıfır olur. P gider yani P uçar. E buradan da bir şeyler gelir ama o işime yarar mı? Yarar mı? Deneyelim ya, ne olacak? Bir şeyler gidiyor işte. Hadi o zaman x yerine iki yazıyoruz. Mantıklı ya da mantıksız önemli değil. Evet.
X yerine iki yazdık her iki tarafta arkadaşlar. Polinom biliyorsunuz fonksiyon olduğu için x yerine istediğiniz değeri yazabilirsiniz. Hatta fonksiyonlardan daha iyi tanımsız olduğu bir nokta yok. Süper kaliteli güzel bir fonksiyon. Evet. Şimdi x yerine iki yazıyorum arkadaşlar. ikinin küpü sekizdir. A çarpı iki iki a'dır. Eksi sekiz eşittir. X yerine sağ tarafta iki yazdığımda ne oluyor arkadaşlar? iki eksi ikiden sıfır geliyor. Çarpıyorum ve sıfır oluyor. Evet. Buradan sekizler gitti. iki a eşittir sıfırdan. Fatih tebrik ediyorum. Cevabı hızlıca bulmuşsun. Biz yine çözelim. A eşittir sıfır. A'nın sıfır olması arkadaşlar ne işinize yarıyor biliyor musunuz? Geri gidiyoruz tekrar A yerine sıfır yazıyoruz. Hadi yazalım bakalım. X küp o zaman ax gitti. Eksi sekiz eşittir. X eksi iki px. Güzel. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. P ikiyi bulacağız ya. Hadi x yerine iki yazalım. Yazdım x yerine iki. Ana yine sıfır oldu. Of çok kötü oldu ya. Bu işe yaramadı. Ama bakın arkadaşlar. Bizim buradan px'i bulabiliyor olmamız lazım. Neden? Çünkü bakın x küp eksi sekiz px çarpı x eksi iki eşit. O zaman gelin her iki tarafı x eksi ikiye bölelim. Peki böldük. X yerine iki yazalım hocam. Yazdık sıfır, yazdık sıfır. Ana sıfır bölü sıfır çıktı. E bu limit. Ama biz limit almayacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Belirsizliği gidermek için x küp eksi sekizi çarpanlara ayıracağız. iki küp farkından çarpanlara ayırmayı bildiğinizi varsayarak bunu x'in küpü eksi ikinin küpü diye düşünüp daha sonra da x eksi iki çarpı x kare artı iki x artı dört şeklinde ayırıyorum. Daha sonra da bunu x eksi ikiye böldüğümde bana güzelce px'i veriyor. E ne yapacağız arkadaşlar? X eksi ikiyi sadeleştireceğiz. Uçtu gitti. İşte temiz olarak elimizde P, e, px polinomumuz kaldı. Bizden p iki istiyordu. Evet, p ikiyi bulmak için arkadaşlar x yerine iki yazmalıyız. Yazarsak ikinin karesi artı iki çarpı iki artı dörtten dört artı dört artı dörtten cevabı on iki olarak buluruz arkadaşlar. Evet. Bunu da geçiyorum. Sıradaki sorumuz. Şimdi soruların tiplerini <clears throat> biraz biraz e, değiştirmeye çalışıyorum. Evet. Bu biraz daha farklı bir soru. Böyle bir polinom verilmiş. Bu polinomda acep ne yapmamız lazım? Evet. Bu polinomda px eksi iki verilmiş. P iki x eksi bir isteniyor. Arkadaşlar bunda kalan bulma falan yok. Ne yapacağız? Ee, şu x eksi iki x iki x eksi bire dönüştüreceğiz. O zaman şöyle yapalım. Ya x eksi iki keşke iki x eksi bire eşitlesem oradan bir x değeri çıkar. Onu istemiyorum. O zaman başka bir değişken kullanalım. Mesela ne kullanalım? Y kullanalım. Ya keşke x eksi iki iki y eksi bire eşit olsaydı. O zaman ne olurdu? E, x'i yalnız bırakırsak her iki tarafa iki ekleyelim. O zaman iki y artı bir olurdu. Evet. Demek ki x yerine iki y artı bir yazarsam istediğimi elde ediyorum. Elimizdeki polinom şudur.
Evet. Ee, x yerine ne yazıyorum arkadaşlar? iki y artı bir yazalım. iki y artı bir eksi iki eşittir. X yerine iki y artı bir yazıyorum. iki y artı birin karesi eksi iki y artı bir eksi üç. Evet, e, C şıkkı demiş Fatih. E, şu anda galiba sadece Fatih mi kaldı? E, izleyen herhalde çok basit geldi konu. Güzel arkadaşlar, polinomlar size çok basit geliyorsa bu iyi bir şey demektir. O zaman belki de konuları ileri atacağız biraz. Evet, P iki eksi bir e, polinomu karşınızda arkadaşlar. Bizden ne istiyordu? P iki x eksi bir istiyordu değil mi? E, o zaman e, P iki eksi bir buna eşitse ben P iki x eksi biri bulmak istiyorsam yapmam gereken çok basit bir şey var. Y yerine x yazmak. O kadar arkadaşlar. Y yerine x yazarsam e, yazıyorum. Karşıma şu çıkıyor. iki x artı birin karesi eksi iki x artı bir eksi üçtür. Evet, bunu açıp sadeleştirdiğimizde cevabı bulmuş olacağız. Açıyorum. Bu dört x kare artı dört x artı birdir. Bu da eksi iki x eksi birdir. Eksi üç. Bunu sadeleştirirsek dört x kare dört x eksi iki x'ten iki x kaldı. bir eksi üçten de eksi iki geldi. Şıklara bakıyorum. Hangi cevaptır? Cevabımız, aha, şıklarda yok. Nasıl oluyor böyle bir şey? Bir yanlışlık mı yaptık? He, tabii ki yanlışlık yaptık. bir eksi üç eksi iki dedik ama şunu da göz önüne almadık. bir eksi bir gidiyordu, sadeleşiyordu. Evet, eksi üç olacak. Teşekkürler Fatih. Eksi üç olacak cevabımız. Evet, dolayısıyla D şıkkı olmuş olacak cevap. Evet. Şimdi soruların seviyesini biraz daha yukarıya doğru çekelim. Ee, zorlaştıralım. Yine çıkmış sorulardan gideceğiz. Mesela şöyle bir soru olsa. Evet, Px polinomu P ve Q C mi olacaktı diyor. Allah Allah. Heyecandan var ya. Elimiz ayağımıza dolaştı arkadaş ya. Tabii ki C olacaktı. D değil. Haklısın Fatih. Cevap C. Evet. Devam ediyoruz. P ve Q aşağıdaki değer takımlarından hangisi olmalıdır ki x üzeri dört artı px kare artı q polinomu x kare artı x artı bir ile bölünebilsin. Arkadaşlar x kare artı x artı bir özel bir polinomdur. Buna dikkat ediniz. Karşımıza çıkacak. Daha sonra belki tekrar karma soru ya da polinomlardan soru çözersek bunun üzerinde duralım. Ama x kare artı x artı bir özel bir polinomdur. Bunu bir kenara yazın. Evet. Neden özel olduğunu sonra konuşuruz. Şimdi e, aslında şöyle yapacağız. E, belki de şimdi bundan bahsedeceğiz biraz. Evet. Şimdi e, buna bölünebilsin istiyoruz değil mi arkadaşlar? Yani P verilmiş olan P polinomu P polinomu yani x üzeri dört artı px kare artı q neye bölünebilsin istiyoruz? X kare artı x artı bire bölünebilsin. Ne demek bölünebilsin? Bölünebilsin demek kalan sıfır olsun demektir. Yani burada bir artı sıfır var. İster yazın ister yazmayın ama o orada var ya da yok. Evet.
Şimdi o zaman bunu karalayalım. Hiçbir şey yokmuş gibi düşünelim. E güzel. O zaman e, bu polinom buna bölünüyorsa şunu sıfıra eşitlediğimizde olay bitiyor. Tabi olay o kadar kolay değil. E, bunu sıfıra eşitlemekle olay e, basitçe bitseydi iyiydi. Ne oluyor bunu eşitleyince? Arkadaşlar köklerini bulmaya çalışırsak başımız belaya giriyor burada. O zaman köklerini, çünkü ne çıkıyor? Karmaşık kökler çıkıyor. Onları istemiyoruz. Yani çıkabilir. Onları da x yerine yazarız, buluruz. Ama e, daha güzel, e, şık bir çözümü olmalı bu sorunun ve var. Nasıl yapalım o zaman? X kare artı x artı bir sıfır olursa ne olur? Evet, x kareyi buradan yalnız bırakalım arkadaşlar. Polinomlarda genel bir prensiptir bu. En büyük dereceli terimi yalnız bırakmak. Peki x kare bu olur. E, x üzeri dört ne olur? Ha, x üzeri dört o zaman x karenin karesi olur. X karenin karesi olur. Peki bunun karesini alıyorum. Evet. Bunun karesini aldığımda x üzeri dört. Bunu aslında eksi parantezine alınmış bir x artı bir olarak düşünürsem x artı birin karesiyle aynıdır bu. X kare artı iki x artı birdir. Anlaştık mı? Demek ki x üzeri dört yerine bunu yazabiliyormuşum. Eğer x kare buna eşit olursa x üzeri dört buna eşitmiş. Ama bakın burada bir daha x kare çıktı. E, x kare de neye eşitti? Eksi x eksi bire eşitti. O zaman buradaki x kare yerine eksi x eksi bir yazıyorum. Yazarsam buradan bana eksi x eksi bir artı iki x artı bir geliyor. Buradan eksi bir ile artı bir gidiyor ve buradan x geliyor. Çok temiz bir şey oluyor arkadaşlar. X üzeri dört eşittir x geliyor. Bu ne demek? X kare yerine bunu yazarsam x üzeri dört yerine de x yazabilirim demektir ve bu sıfıra eşit olacak demektir. Yapalım o zaman. X üzeri dört yerine x yazalım. X kare yerine eksi x eksi bir yazalım. Artı q ve bunu sıfıra eşitleyelim ve buradan bu soruyu bitirelim. İsterseniz arkadaşlar bu soru son soru olsun. İlk gün olduğu için biraz kısa tutalım. Daha sonra sizden gelen geri bildirimlerle başka bir konuyla veya artık hangisi ise o şekilde devam edelim. Evet. Şimdi bunu biraz düzenlememiz gerekiyor polinom olarak. Nasıl düzenleyeceğiz? X eksi px eksi p artı q eşit sıfır olacak. Şimdi burada arkadaşlar derecelerine göre düzenleyeceğiz. Bakın iki tane eksili terim var. O yüzden ne yapacağız? Şuraya takviye sayfa ekleyelim. Çünkü sayfamız burada bitti. Birazcık da bunu itekleyelim. Evet. Şöyle bunu e, x parantezine alabiliriz. Şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? bir eksi p çarpı x olsun bu. Burası da q eksi p olsun. Ben artılar genelde önce yazmayı daha çok seviyorum. Eksi p artı q yerine q eksi p daha hoş. Evet. Bunun sıfıra eşit olması için her zaman bütün x değerleri için polinom olarak ne olması gerekiyor? Evet. Bütün terimlerin katsayıları sıfır olmalı. Yani x'in katsayısı sıfır olmalı. Sabit terim sıfır olmalı. Bakın buradan p ve q değerlerini bulabiliyoruz. bir eksi p sıfır ise p birdir. Q eksi p sıfır ise q p'ye eşittir. P birdi. O zaman Q da birdir arkadaşlar. Peki bize neyi soruyordu acaba soruda? Sorumuzda neyi soruyordu?
Evet. İstiyor, ne istiyordu? P ve Q hangi değer takımları olmalıdır ki diyor. Bu sağlanabilsin. P ve Q'nun ikisi de bir olmalı. Cevap D'dir diyoruz. Bu soruyu da işaretliyoruz. Ve arkadaşlar yayınımızı yayınımızı burada sonlandırıyoruz.